Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Darkness oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar oyun Türkçedir. Asya serverındayım. Arkadaşlar sizlere ilk öncelikle karakterlerimizi tanıtayım. Savaşçı arkadaşlar bu. Buradan böyle kostümler seçiyorsunuz arkadaşlar. Böyle kostümler. Mesela büyücümüz var arkadaşlar. Onun da kostümlerini göstereyim. Bence bana göre en iyi kostümler Cengaver'in kostümü. Böyle ne güzel parlıyor arkadaşlar, böyle şekilli mekilli. Böyle arkadaşlar. Suikastçı da arkadaşlar. Bana biraz çocuksuz gibi geldi. Böyle bunlar kötü arkadaşlar bana göre. Ama şuradaki kostümü, en sondaki kostümü tam bana göre arkadaşlar. Benim tarzım. O yüzden ben burayı seçiyorum ve bu kostümü seçeceğim.